Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir P U B G videosuyla beraberiz. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz inşallah. Yorumlar, yorumları yazmayı unutmayın. Öldür. Evet arkadaşlar, bugün Ambar A K Show yapacağım. P K K tarzı. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. En az isterseniz size şey ayarları da verebilirim. Hassasiyet falan ayarlarını da verebilirim. Öncelikle arkadaşlar, oğlum <laughs> oha. Bombayı her zaman bak şimdi onların birisine gidecek.
The blue team has scored for the first time.
Aha. Nerede lan? Hop, beleşkiller son. Beleşkiller son. Bu da beleşkil. <laughs>
Watch out!
Takımın dört kill var. Bir, bir killinde killer oldu takımın. Takımın iki kill'i var. Eee kaysaydı var ya, şey değiştirdi ha. Evet arkadaşlar, şu bombayı biz şunların birisini uçuralım. Hoppa. Hoppa. Oy ki canı bak. Can var ya. Oha, can arkada öyle bir fotokopi ya. dört kill. Takımda üç dört kill var o zaman. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Yapma. Hadi arkadaşlar, K D bir buçuk. K D'nizi yapabilirseniz veya F P S'e göre değişir. üçün altına tutmamaya çalış.
The blue team is in the lead.
Kadehi ikiye getirdim. Oo. Aferin. Acemilik, çok büyük acemilik. Evet arkadaşlar, iki tane arena atarım. Oynanışı görürüz. Kadehi kaç hiç. Yarrağımı ya. Şovu kes. Oha, iki tane, bir tane yedi yedi. Bir tanesi de kafadan yesin. <laughs> Hiçbir zaman kadeniz bir buçuğun altına düşmesin.
The blue team is unstoppable!
Bari adam artık P doksanla gelir artık, nasıl çıkmışlarsa. Ölürsen ol.
O.
Oho.
Olsana.
Kadeniz. Of of, arkadan gelmiş. Ya ama sen senin beygirdim. Oh.
The blue team is about to win.
Canı bir ha. Gel bakayım bana bak. Hop. Ay. Bu niye ölmedi? Kaç tane bu pezevenk? Oo, bana başka bir uçun altına düşürdü ha. Ölmemem lazım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tamam. Bak hele bak hele bak bak bak. En sevdiğim pozisyon.
En sevdiğim pozisyon. Dayanma döşemeli. Çok güzel. yirmi bir kill K D iki. Ay, mükemmel oyun. O zaten kısa yokmuş ki. Arkadaşlar her zaman yapabilir. A K oynuyorsanız adamın sağına nişanı. Sağına nişanı istemeden olsa bile ne diğer taraflara göre daha çok değil. Ee, hiçbir zaman yukarıdaki duva-, duvarı gerektikçe kullanmayın. Olmazsa bu videoyu kapatırız. Evet arkadaşlar, bu video burada biter. Diğer iki videoya görüşürüz.